Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İnanç. Bugün iPad mini ikinin kutu açılımı yapacağız. Şöyle bir kutusu var. Şurasında iPad mini yazıyor. Arkasında bilgileri falan yazıyor. Burada da iPad mini, Apple logoları. Şimdi şöyle kaldırıyoruz. Karşımıza direkt iPad mini iki çıkıyor karşımıza. Şöyle onu bir kenara alalım. İçinden şarj adaptörü çıkıyor on wattlık Apple'ın. Sonra şunlar şu çıkıyor. Bunun içinde Wi-Fi modeli olduğu için burada yani simi nasıl çıkartıp takabileceğimizi gösteriyor. Burada stickerlar falan o tarz şeyler var. Burada şarj aletimiz var Lightning'den. Onu zaten pek kullanmayacağım. Çünkü ev Apple'da oldu. Şunları geri içine koyayım. Şimdi şöyle kutunun açılımını şöyle açılsın. Şimdi ben şu kutuyu toplayayım. Tablet açılsın hemen. E, cihazın teknik özelliklerine gelirsek cihazda bir gigabayt RAM var. Apple A sekiz A değil A yedi işlemcisi ve e, e, M yedi mi olması lazım? Hareket işlemcisi var G P U olarak. Arkası böyle. Arkasına bakacak olursak. Ee, şimdi açıldı cihaz, sim takılı değil varsa. Buradan devam edelim. Türkiye'den alınma cihaz. Ee, ben direkt bunu ayarlayayım. Sonra video sonrasında size geri karşınızda olacağım. Evet, cihazın kurulumunu yaptım. Ee, cihaz yedi nokta dokuz inç. İçinde dediğim gibi şuradan bir bakalım. A, A sekiz, A yedi işlemcisi olması lazım. Yani Apple A yedi işlemcisi var. Şöyle göstereyim. M yedi hareket işlemcisi var. bir gigabayt RAM'i var cihazın. Şöyle yani dokuz yüz yetmiş iki megabayt, bir, bir gigabayt. Şu an kullan-, bende kullanılabilir RAM miktarı yüz seksen sekiz megabayt olarak gözüküyor. Bunu, e, sizin kullanımınıza bağlı değişir. Batarya kısmında altı bin dört yüz yetmiş bir mega, megaamper bataryası var.
Başka genel özelliklerine gelirsek iki bin kırk sekize bin beş yüz otuz altı megapiksel ek-, e, ekran çözünürlüğü var. Zaten şurada gözüküyor, Cellular, yani hücresel veri destekli. yedi nokta dokuz, yedi nokta dokuz inç ekran boyutu var. Retina ekran, Retina H D değil. E, piksel yoğunluğu, piksel yo-, yoğunluğu üç yüz yirmi altı P P I. iOS on iki nokta dört nokta beş sürümüne en, en son güncellenebiliyor. Başka bir sürüme güncellenemiyor. Yani en son desteği bu kadar. Başka neyi anlatabilirim? Cihazı kamera olarak pek bir şey beklenemez. Çok iyi bir kamerası yok mesela. Neyi çekebilirim? Burada ön-, ben size kamera detaylarını şurada falan gösteririm. Burada. Şu an ortam pek müsait değil. Yani aslında güzel, pek bir sıkıntı çıkarmıyor ama eski bir model olduğu için ek-, eski bir model olduğu için pek bir sık-, e, biraz sıkıntıları var tabii. Donuyor bazen arada. Ama cihaz güzel. Şöyle. Cihaz bu kadar. Videomu izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayınız. İyi günler.